Şimdi Merkez Bankası tahminler doğrultusunda mı hareket ediyor yoksa bir söylem değişikliği fark ettik demek mümkün mü politikaya dair?
Ee, yani faiz indirimi noktasında hayır. Çünkü zaten piyasanın beklentisi buydu. Yani iki yüz elli baz puanlık bir indirim e, yılın ilk ayı olan Ocak ayında zaten bekleniyordu. E, bu beklentinin dolmasına e, temel anlamda sebep olan hususlardan bir tanesi e, enflasyonun genel davranışındaki hani bir miktar iyileşme. E, ikincisi ise artık her ay toplantı yapmayacağız, sizin de ifade ettiğiniz gibi. Dolayısıyla biraz böyle önden yüklemeli bir e, perspektif e, beklediği için piyasa iki yüz elli baz puanlık bir indirim bekleniyordu. Metin içerisinde ne değişti? Bence esas e, önemli olan husus bu. E, aylık enflasyonu, aylık enflasyona bakacağım ve kararlarımı ona göre vereceğim diyen bir Merkez Bankası'ndan artık yıllık enflasyon söylemi duymaya başladık ilk kez. Çok uzun bir aradan sonra. E, dün metne yansıyan bence en e, dikkat çekici husus buydu. Yıllık enflasyon vurgusu yapmaya başladı. E, niye bunu yapıyor? Çünkü e, birincisi dediğim gibi her ay faiz indirimi ya da faiz artırımı konusunda bir toplantı olmayacak. İkincisi e, Ocak, Şubat ve Mart'ta biliyorsunuz yılın ilk aylarında enflasyon bir miktar yüksek geliyor. İşte yeniden değerleme oranları, maaş artışları vesaire gibi. E, işin tabii psikolojik tarafı da var. Yani yeni yıl demek zam demek gibi. E, bizim ülkemizde maalesef böyle dönemler var birkaç ay böyle yıl içerisinde. E, dolayısıyla bütün bunları üst üste koyduğunda Şubat'ta da toplantı yapmayacağını da düşündüğümüzde e, yıllık enflasyonu hedef olarak e, göstermesi e, ve bunun metne girmesi e, açıkçası şey değil. Yani e, nasıl diyeyim, e, değerlendirmeler açısından beklenmedik bir durum değil. Yıllık enflasyon vurgusuna dönüş e, kısa vadeli bir perspektifi terk etme noktası da bence önemli. Merkez daha böyle uzgörülü, daha böyle hani yılın tamamını düşünen bir e, perspektif izleyecek ama e, burada yine e, o zaman şu soruyu sormak lazım. Yıl, yıl sonu enflasyon hedefi yüzde yirmi bir Göksal. E peki şimdi Ocak enflasyonumuz bizim yüzde dört beş gibi bir rakam gelirse yüksek geliyor. E, küçük ay olsa da Şubat biliyorsunuz o da bir miktar yüksek geliyor. Buradan örneğin on puanlık bir enflasyon gelse basit bir hesap yapalım. E, yıl sonu hedefimiz yüzde yirmi bir. Geriye kalıyor on on bir gibi bir yüzde. E, geriye kalıyor on tane ay. Bunu böldüğünüzde aylık yüzde bir gibi bir enflasyon gelmesi lazım. E, bu işte şu anda hem reel sektör e, aktörlerinin beklentisi anlamında hem de hane halkı beklentisi anlamında e, şu gün için belki ilerleyen aylarda farklı konuşacağız ama bugün itibariyle çok <clears throat> gerçekçi değil. Çünkü Ocak-Şubat dışında her ay yüzde bir bir enflasyon gelmesi e, Türkiye içinde bulunduğu şu anki koşullarda e, çok da olası bir durum değil. Dolayısıyla yüzde yirmi birlik enflasyon hedefi, yıl sonu hedefi diyelim. E, zaten hem hane halkı beklentileri tarafından hem de reel sektör beklentileri tarafından zaten satın almış durumda da değil.
E, Sayın Fatih Karahan'ın, e, Merkez Bankası Başkanımızın bir miktar söylemlerine de yansıdı. Yani yüzde yirmi birin üzerinde bir rakam yavaş yavaş konuşuyoruz. Hani ben bana sorarsanız da böyle yirmi altı yirmi yedilik, otuza yakın bir enflasyonla bu yılı kapatmış olacağız, e, diye düşünüyorum açıkçası.
Peki şimdi e, uzmanlara göre dünkü metinde enflasyonun da ana eğilimine artık bakılmayacağı e, söylenildi. Enflasyon beklentileri öngörülen tahmin aralığına e, yaklaşmasını da gözetmeyeceği ifade edildi. Buna katılır mısınız yoksa e, eğer böyleyse Merkez Bankası neye göre karar veriyor?
Açıkçası az önce ifade ettiğim husus tam olarak bunun altını çiziyor işte. Yani hani aylık, ay ay bakacağım meselesini, e, bırakmış olması temelde, e, sizin soru, soruda ifade ettiğiniz hususa dikkat çekiyor. Yani burada, e, biz ne yapıyorduk şimdiye kadar? Yani özellikle iki bin yirmi dördün tamamında neredeyse yüzde elli faizle sabit tuttuğumuz o dokuz aylık sürecin tamamında merkez her beyanatında bize ne söyledi? Dedi ki aylık enflasyona bakacağım. Orada olası bir bozulma görür isem böyle bir durumda müdahale edeceğim dedi. Şimdi bunu terk ediyoruz. Çünkü iki, yani iki ayda bir toplanmış olacağız kabaca. Birincisi bu. İkincisi e, aylık enflasyonumuz bir miktar yüksek gelecek Ocak ve Şubat'ta. Her ne kadar bir önceki yıl kadar olmasa. Mesela geçen yıl yüzde altı küsur geldi yanlış hatırlamıyorsam Ocak enflasyonu. Bu ay öyle bir enflasyon beklemiyoruz ama Ocak Şubat toplamı yine yüzde on civarı olacak Göksu Hanım. Şimdi e, sorunuza şöyle bir soruyla cevap vereyim. Eğer merkez aylık hedefle devam etmiş olsa o zaman bizim e, Ocak ayında bir e, e, örneğin Şubat'ta toplantısı yok, Mart ayında bir faiz arttırımı beklememiz lazım. Niye? Ocak ve Şubat'ta enflasyon yüksek gelecek. Eğer aylık hedefle gidiyorsa kendi mantığına göre e, geçmişteki söylemini sürdürüyor olsaydı dünkü kararında o zaman ne yapacaktı? Ben aylık enflasyona baktım. E, Şubat'ta yüksek çıktı. O zaman faiz arttırmam lazım diyecek. Dolayısıyla baz etkisinin e, çalışacağı yılın bu ilk aylarında e, aylık olarak belki enflasyon yüksek gelecek ama yıllık da düşme eğilimi sürecek. Merkez bunu bildiği için ne yapıyor? E, bu sefer yıllık söyleme geçiyor. Yani yıllık bazda enflasyonu dikkate alacağım diyor. E, ben de o yüzden o açıklamayı yaptım ama yıllık bazda da yüzde yirmi bir Göksu Hanım e, çok gerçekçi açıkçası yıl sonu hedefi değil gibi gözüküyor. İnşallah gerçekleşir. E, bizim söylemimiz e, saf dışı kalır ama e, bir miktar e, pozitif bir hedef gibi geliyor bana.
Şimdi aslında Donald Trump'tan da bir açıklama geldi faizle ilgili. E, faizler tüm dünyada düşmeli dedi. Amerika Birleşik Devletleri e, Başkanı Donald Trump böyle söyleyince e, sanki tüm dünyadaki politika da değişecek ve değiştirmeye de uğraşacak gibi bir algı da oluşuyor. E, ne demek istedi Donald Trump? Düşürecek mi tüm dünyadaki faizleri? Baskı kuracak mı ya da?
Trump efsane yani adam.
Geldiği gibi e, yani Dünya Sağlık Örgütü'ne ilişkin perspektifini de gördünüz. E, e, Paris İklim Antlaşması'ndan da çıktı bu arada. Yani onu da söyledi. E, yani bir biraz değişik bir e, yönetim tarzı var ama bu söylemlerin hepsi zaten gelmeden önce söylemişti. Yani bu, bu konularda atacağı adımları.
Gereksiz para verdiğini düşünüyor aslında, muslukları bazı yerlerde kapatıyor bir anlamda. Kendi açısından.
E, yani kendi çapında diyebiliriz. Yani orada bir Çin karşılaştırması da yaptı hatırlarsınız. Dedi ki ya şu kadar milyar insan yaşıyor. Ödedikleri şu kadar, işte biz Amerika olarak onun şu kadar fazlasını ödüyoruz. Niye ödüyoruz diye de bir beyanatı da oldu. Şimdi Trump, Trump'ın bu söylemlerini çok anormal bulmuyorum. Yani dünya için anormal de hani kendi perspektifinden anormal bulmuyorum. Şöyle yeni yeni bir başkan, e, yani Make America Great Again söyleminin arkasında e, diyor ki faizler düşsün, e, iç piyasa canlansın, e, ben dışarıya karşı e, biraz gümrük duvarlarını arttırayım. Amerika tekrar içeride üretmeye başlasın, ürettikçe insanlar kazansın, e, kazandıkça da bana sempati duysun perspektifini güdüyor. Yani bu onun perspektifinden çok doğal ama faizler dünyada düşecek mi? Yani düşüyor mu, düşme eğiliminde mi? Elbette ki öyle. Yani biz de zaten aynı bakın bu şey faiz indirim sürecine girdik. Benzer perspektifi birçok ülkede göreceğiz. E, petrol fiyatlarıyla ilgili de Göksu Hanım gördünüz mü bilmiyorum. Yani buradan Suudi Arabistan'a da e, bazı çağrılar oldu.
Hı hı.
Özellikle OPEC ülkelerine de e, çağrılar oldu. Yani bu petrol fiyatlarının yüksek olmasını, yüksek seyretmesini de istemiyor. Dolayısıyla aslında Trump'ın istediği ve ifade ettiği ekonomik e, seleksiyon diyeyim, bizim pandemiden beri e, tüm dünyada hala geri gelemediğimiz o e, güzel günler. Aslında bunu bunu istiyor. E, bakalım ne kadar erişebilecek ya da ne kadar hani bu hedefe varabilecek ama e, ilerleyen zamanlarda biz hani e, Fed'in faiz indirimi konusunda bir koridorun olmadığını da görüyoruz A B D'deki verilere baktığımızda. Hani burada Powell'ı mı değiştirecek ilerleyen günlerde, hani nasıl bir perspektif izleyecek, ben de açıkçası merakla bekliyorum. Çünkü Merkez Bankası'nın tutumu ve bakışı şu anda e, A B D piyasaları için faiz indiriminin e, oldukça uzağında. Hani e, indirse de çok cüzi belki indirimler yapacak. E, dolayısıyla Trump'la yakın zamanda bir Fed
Bunun için bir baskı oluşturur mu Amerika Birleşik Devletleri e, dünyaya faiz indirimi konusunda ve e, biz faiz indirimi e, aşamasında evet bir indirim politikası var ama öyle çok süratli bir indirim değil. Sizin de söylediğiniz gibi haftalardır da konuşuyoruz, yavaş yavaş bir eğilimden, indirimden söz ediyoruz. Belki normal sürece gelecek çünkü nasıl yükseldiyse aynı şekilde de inecek. Ama e, burada Trump'ın tüm dünya piyasalarına ya da ülke merkez bankalarına bir yaptırımı ya da bu anlamdaki baskısını hisseder miyiz? Ya da hissedersek nasıl hissederiz?
Yani şöyle ifade edelim. Yani e, bizi izleyenler bu meseleyi şöyle anlamasın. Yani Trump işte bir takım ülke liderlerini arayacak, işte onlara böyle bir deklarasyonda bulunacak, baskı yapacak şeklinde değil. Biliyorsunuz dolar dediğiniz para zaten dünya ticaretinin neredeyse şu anda, yani daha yüksekti, yani seksenlere yakındı ama şu anda yüzde altmışı e, dolar denilen e, yabancı parayla yürüyor.
Evet.
Dolayısıyla neden dünya, Türkiye'de dahil olmak üzere herkesin gözü F E D'de? Fed'i çok sevdiğimizden falan değil. Yani dünya ticaretinin büyük kısmı dolarla yapıldığı için gözümüz orada. Yani dolar faiz, yani Fed faiz arttırdığında e, piyasalarda bir pozisyon alınıyor. Fed faiz indirdiğinde bir pozisyon alınıyor. Dolayısıyla baskı yaratmaktan kastımız buysa evet, baskı yaratacak. Çünkü e, Fed'in üzerinde de bir baskı oluşturacak. Çünkü yavaş yavaş bunu da dillendirmeye başladı. E, zaman zaman e, söylemlerine yansıtıyor. Mesela koltuğa oturdu, ikinci gün ne dedi? Faiz indirimleri başlamalı artık dedi. Bu kendi Merkez Bankası'na bir söylemiydi. Fed faiz indirimlerine başladı. İster istemez ne oluyor? Tüm dünyada da bir e, faiz e, politikasında bir gevşeme e, gerçekleşiyor. Tabii bu ülke bazlı değerlendirilebilir. Yani Japonya'da mesela işte e, uzun bir aradan sonra faiz arttırımına girdi mesela.
Evet.
Farklı bir döngü e, söz konusu ama baskıdan kastımız buysa evet, bu Fed, e, Fed üzerinde bir baskı oluşturacak. Ama bunu nasıl yapacak? Ben de açıkçası merak ediyorum.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz.